Allah'ım her türlü pislikten
Allah'ım. Her türlü pislikten
ve pis olan şeyden
ve pis olan şeyden sana sığınırım.
sana sığınırım. Amin. Bu duayı ne zaman okuyoruz çocuklar?
Amin. Şimdi
Şimdi okuduk ama nereye giderken okuyoruz?
eve gider.
Hayır.
Tuvalete gider.
Evet Cemre, aferin sana. Tuvalete girmeden önce bu duamızı okuyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Tuvalete giriyoruz.
Evet, bravo size. Şimdi kim okuyacak?
Ben
Oku Ömer.
Allah'ım her pislikten düşeceksin, düşeceğim.
Evet. Ve
Sana sığınırım.
aferin Ömer'e bir alkış. Şimdi de Cemre okusun.
Allah'ım ve pis olan şeyden ben sana sığınırım.
Her Bir, Tamam, güzel.
1, 2, 4, 5,
Çok güzel Cemre. Cemre'ye de bir alkış. Şimdi de Ebru okusun.
Allah'ım her pislikten sana sığınırım.
Çok güzel okudun Ebru. Ebru'ya da bir alkış. Şimdi de Nisa Berra okusun.
Allah'ım her türlü pislikten sana sığınırım.
Bravo. Alkış Nisa Berra'ya da. Şimdi de Taha okusun.
Taha. Taha.
Hadi Taha.
Ben bilmiyorum.
Ama sen de biliyorsun, ben biliyorum senin bildiğini. Hadi birlikte okuyalım o zaman.
Allah'ım.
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 Her.
Türlü pislikten sana sığınırım.
Evet. Bak ne kadar güzel biliyorsun. Hepinizi alkışlıyorum ben.